At bakayım tavuklara. Cü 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 at. At bakalım. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Aferin kızıma, at bakalım.
Anne yemiyor ya.
Yiyorlar anneciğim, sen at. At ekmeklerini.
Yiyor. Yiyor.
Cü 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 cü. Çocuklar üç tane tek kalmış. Birkaç tane de orada var. Çok eğilme anneciğim.
Anne yedi.
Yediler mi? Hadi el salla o zaman bize.
Anne.
Ne o?
Çiçek. Anne. Kopardım. Kopardım anne.
Getir bana. Basmadan bu taraftan gel. Hmm, böyle koparmışsın. Ha, uçtu. Toplayacak mısın yine?
Bebek geldim. Bebek gidelim. Anne bak bu ne?
O da bir papatya.
Bu bebek. Papatya.
Yusuf dayımız nereye gidiyor?
Efendim?
Yusuf dayı nereye gidiyor? <laughs>
<laughs> Beni çekmesen iyiydi ya.
Çektim.
Bunu da bir yerdeyim. Anne bunu da bir yerdeyim.
Çek bakayım. Hadi gidip biraz keçilere bakalım.
Gidiyor yok gidiyor.
Varlar, gel hadi gel gidelim bakalım. Elisa köpekleri bulduk.
Anne çiçek yapmadım.
Bak anneleriyle birlikte ama çok yaklaşmayalım, tamam mı?
Anne anne.
Yaklaşma, anneleri bize karışabilir. Uzaktan bakalım. Yürü bakalım biraz daha. Dur şöyle birazcık yakınlaştıralım. Çok tatlılar. Bir sürüler, bir sürü.
Anne bak Bebek değil.
Evet, annelerine sarılıp uyumuşlar.
Ana yemiyor ki.
Uyuyorlar. Hadi şimdi keçilere gidelim.